Merhaba, ben geldim. Bakalım bu fala kimler denk gelecek? Uyumlanmanı diliyorum. Abone olmanı rica ediyorum. Ücretsiz bir tık. Bakalım kimlere bu kahve falı hitap edecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hadi başlayalım. İlk önce gördüğüm şeyi söylemek istiyorum. Burada bir kese var. Yani kese, bir kanguru kesesi düşünün. Ama burada bir insan bedeni ve bu karın bölgesinde, kasık bölgesinde özellikle belki birkaç gündür, belki de süregelen birkaç gün içerisinde bir ağrı, bir sıkıntı eğer hissedecek olursan lütfen bir uzmana gözük, olur mu? Çünkü burada bu hamile de olur, hamile de olabilir ayrıca. Yani ya hamile bir insan ya da karın kasık bölgesinde bir anlık sıkıntı hissedecek bir kişi. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Gözyaşın yarım kalmış. Yani bir olaya öfkelenmişsin ama aynı anda da üzülmüşsün, öfkelenmişsin ama aynı anda da bir kalkışın, bir ayağa dikilişin olmuş. Yani ne için üzülüyorum ben? Kim için üzülüyorum? Ve gerçekten o kadar alakasız, o kadar gereksiz bir muhabbet, bir kişi için ani bir patlama, ani bir keder yaşamışsın ki hiç gerek yok böyle bir duruma ve zaten sen de e, anlık bir durumun ardından bir dimdik ayakta duruşun oluyor. Burada F harfi, adında C harfi, F harfi, T harfi olan bir kişiden haber alacaksın. Bak, bir erkek bir bereketini ayak altına atmış. Yani burada bir erkeğin bir bereketi ayak altına düşmüş. Ama kendi nasibini, kendi rızkını kendi ayak altına atmış. Yani burada kimse ona engel olmamış. Gayet hür iradesiyle bir bereketinden, bir nasibinden vazgeçen bir erkek var. Ayak altına atmış. Şu an bakıldığı zaman şöyle düşünülüyor. Ya ne gerek var? Ne kadar güzel bir fırsattı ya da ne kadar güzel bir işti. Hayır, kişi memnun değil.
Onu ayak altına atmış. Ama e, bu demek değil ki hayatı sona erdi. Önünde güzel bir yol var. Bazı erkeklerin, özellikle beyefendilerin, bu dinleyen olur ya da oğlun olur, sevgilin olur, eşin olur, kardeşin olur. Ee, bir şeyden vazgeçen erkek ve akabinde zorlu bir yol olsa da nihayetinde ferah bir ortama düşecek bir erkek var. Bu fala denk gelenlerin hayatında böyle bir olay olacak. Yani benim burada gördüğüm ve hissettiğim. Beş vakit var. Kafada bir dünya soru işareti var. Şu fala denk geldin şu an, değil mi? Öyle kafanda soru işaretleri var ki. Arda arda, ardı arkası kesilmiyor. Böyle mi olur? Şöyle mi olacak? Bu nesi olur? Peki ne olacak? Ne yapacak? Ne yapacağım? Ya da bu kadar düşünmene gerek yok. Birazcık gerçekten akışa bırakmak gerek. Çok klişe bir laf ama gerçek olan bu. Burada çünkü bu soru işaretleri bir aydınlığa, bir feraha, yani senin için hayırlı bir sürece doğru yönleniyor. Yani sen bunları dert etme, sen bunları keder etme kendine. Oturup böyle kukuman kuşu gibi <laughs> öyle derdi benim çok sevdiğim biri. Kukuman kuşu gibi düşünmene gerek yok. Akışa bırak. Gerçekten güzel bir yol var önünüzde. Evet düşündürücü, evet zorlu ama güzel bir olay var. Yani kafandaki soru işaretleri feraha dönüyor. Hadi açıyorum. Hazır mısın? <laughs> Bak şimdi. Bir mevzuya artı konulacak. Adında N, adında M, Z, U. Yani burada gördüğüm harfleri söylüyorum. Adında, soyadında. O kadar net ki bir mevzuya artı konulacak. Hayatında bir olay aydınlığa dönüyor. Bir mevzu tamam, tamamlanıyor. Yani e, arabayla alakalı özellikle çok net araba. Ya sanırım ikidir üçtür bunu görüyorum sürekli. Bakın arabayla alakalı bir şey yaşayan varsa, bir olay, bir mevzu, bir sıkıntı, bir olay, e, işte araba işin içinde ama arabayla alakalı bir olay var ve bu olay her neyse inanılmaz güzel bir yol alıyor. Yani temize dönüyor. Temiz bir artı konuluyor. Burada birinin musluğu açık ama musluğunun zamanı var. Bu musluk sabıra, Böyle zamana tabi. Yani burada aslında hani Yaradan'a teslim olmak, sabretmek, tabii ki mücadele etmek yanı sıra çok önemli. Bir masa kurulacak. Masa öyle bir masa ki üç kişi bir masayı destekleyecek ve bir masa kurulacak. Yani bu fala denk gelen kişi hayatında olumlu bir döneme geçiş yapacak. Bakın destek, maddi manevi sana destek olacak üç kişi bir masa kurmana vesile olacak. Yani bu bir e, iştir, bu bir gönül mevzusudur ama üç insanın desteğiyle bir tatlılık, bir güzel masa kuruluyor. Şimdi burada bir konu bitmiş. Yani bir ayrılık yaşanmış olabilir, bir bitiş yaşanmış olabilir. Bir nokta konulmuş ama bu nokta şimdi kalkıyor. Senin üzerinden bir nokta kalkacak. Sen bir haber alacaksın. Bu haberi kabul edersin, etmezsin ama önüne bu haber gelecek senin. Burada e, sen ne kadar kederliysen ayaklarının bağlı olduğu kişi ama ya burada bir gönül bağı var. Yani bu nikah bağı değil, ya nikah bağı gibi hissetmiyorum ben. Ama burada bir gönül bağı var, tamam mı? Böyle bir gönül bağı, bir güzel durum var. Burada e, ayaklar bir, bedenler ayrı, uzak mesafede olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir durum var. Yani her koşulda, her halükarda e, bu kişinin aklına düşen sensin. Çünkü burada bir gönül kırma, bir gönül yıkma, bir insanı viran etme var. Yani evet, o sana aslında değer veriyormuş, sen de ona değer veriyormuşsun. Ummadığın bir e, tavrıyla, ummadığın bir durumla karşı karşıya kalmışsın. Burada gönül kırgınlığı var. Gönlünü kıran kişi ciddi anlamda şu an ayağı taşa değdiği her olayda seni düşünüyor. Yani ben ona bunu yaptım, o yüzden mi? Ya ben onun gönlünü kırdım. Aslında o bunu hak etmedi. Kafasında, zihninde olan biri var ve bu kişiyle bir gönül bağı var. Bu insandan da birli, üçlü vadeler arasında bir hafta, üç hafta, bir ay, üç ay arasında bir haber alacaksın. O kadar temiz noktalar konulacak ki sıralı sıralı böyle üç, dört, beş yani belirlediğin şeyler var. Belirlediğin olaylar için sıralı sıralı hamleler yapacaksın ve bunlar ciddi anlamda sana iyi gelecek. Ya özetle şimdi Günün nasıl geçtiğini anlamadan gün geçiriyormuşsun. Yani evet, sabah oluyor, akşam oluyor. E hiçbir şey yapmıyorum. Belki spor e, yapmak istiyorsun, yapamıyorsun. Belki bir hobi oluşturmak istiyorsun. Aa, adım atamıyorsun. Belki bir ilişkiye başlamak istiyorsun. Belki hayatına dair bir düzen, bir program istiyorsun. Maddi manevi hiçbir şey yapamıyorsun. Elin kolun kalkmıyor. Uzun zamandır böyle gün geçiyor, zaman akıyor sadece. Ama şimdi öyle değil. Şimdi sanki uyanma var. Birçok kişide uyanma var. Harekete geçme var. Hayatı düzene koyma var. Çok basit. Mutfağımı düzenleyeceğim. Dolabımı düzenleyeceğim. Bedenimi düzenleyeceğim. Hayatımı yoluna koyacağım ya da bu ilişkiyi düzenleyeceğim. Yani artık e, şey derler ya hani, e, aklıma gelmedi. Karar sende bitiyor. Özetle bunu söyleyeyim. Yani burada e, mevzu disiplinde, uyanışta ki bu uyanış var. Disiplinli olursan, hareket edersen her şey senin için çok güzel olacak. Şimdi burada açık bir kapı. Aslında o kadar temiz bir kapıymış ki, aslında o kadar güzel bir e, burada ilişki, bir gönül mevzusu varmış ki, yani insan, çiftler birbirine zarar vermiyormuş. Böyle demek daha doğru. Yani birbirini kırmayan, birbirine zarar vermeyen iki insan. Öyle bir hale gelmiş ki bir taraf bir anda böyle bildiğin bir canavara dönüşmüş. Tanıyamamışsın, anlam verememişsin. Ee, tam ortada kalmış. Tam ortada. Ne yapacağını bilemeyen bir insan haline gelmiş. Sen kenara çekildikçe çekilmişsin, çekildikçe çekilmişsin. Buna neden olan, buna inanırsınız, inanmazsınız ama bir kötü enerji. Yani burada yapılan bir olay, yapılan bir olumsuzluk, fakat bu olumsuzluğun hiçbir böyle önemi kalmamış, hiçbir etkisi kalmamış. Şu an böyle parça pinçik olmuş bir kötü enerji ee, ve bu enerji gerçekten bölünmüş. Yani artık senin hayatına ya da bu güzel ilişkin, bu güzel işin, bu güzel olan durumun her neydiyse, güzel çünkü çok güzel bir olaymış. Bunun bölünmesine neden olan o kötü şey artık buhar olmuş. Yani burada bir kişi, burada bir kişi o kadar üzülmüşsün ki kendi kabuğuna çekildikçe çekilmişsin. Şimdi buradaki kişi dönmüş buraya bakıyor. Ya arada bir sis var. Bu sis kalktığı anda sen haber alacaksın. Böyle kalabalık bir toplantı, kalabalık bir ortam, kalabalık bir alana gitme ihtimalim var. E, hafta sonu gidebiliriz, belki gidebilirim diyorsundur ama dikkatli olmanı tavsiye ederim. Çünkü ya bir şeyini kaybedebilirsin, ya ani bir olaya denk gelebilirsin. Burada sağlam bir kargaşa var. Yani şurada anlayanlar anlar zaten. Böyle bir yürek hoplaması, bir yürek e, korkması var. Yani ani bir korku var. O gireceğiniz kalabalık ortamlarda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bir bebek, bir çocuk, çocuğun varsa çocuğunla bir yere gideceksen çocuklu bir ortam, çocuğun dahil olduğu bir ortam ve burada bir e, panik, yani bir tedirginlik var. Güzel bir levha var. Levha çok güzel. Bir dua ama ben bu bunu farklı görüyorum. Yani ani bir dua olabilir. Anlık bir e, dua olabilir. Olmadık bir yerde, alakasız bir yerde bir anda belki böyle gözünü kapatıp yürekten Allah'la konuşacaksın. Ani bir duanın kabul oluşu var. Hadi tabağına bakalım. Ya böyle vuruyorum, çok ses çıkıyor galiba. Ha? <laughs> Özür dilerim. Ama ne yapayım? Şimdi şurada bir pencere. Geç, aa, geçen gün yine pencere çıkmıştı değil mi? Burada bir pencere var, tamam mı? Bu pencere kapatılmaya çalışılmış ve kapatılmış da, yani <laughs> bu pencere kapatılmış fakat bu pencere tekrar açılıyor. Ya bir e, engelle, bir bir kötü insanın bir hamlesiyle karşı karşıya kalmışsın. Bir engelle karşı karşıya kalmışsın. Burada bir pencere ve bir anahtar bir sıkıntıya girmiş, tamam mı? Ama bu olay artık arkanda kalıyor. Burada temiz bir pencere açılıyor ve temiz bir hane, temiz bir çatı, anahtarlık bir olay var. Bak, anahtarla alakalı bir haber bekliyorsan bu gerçekten anahtar. Burada gönül işi falan değil. Bu ciddi ciddi bir anahtar. Anahtarlık bir mevzu var ve çok temiz olacak. İ harfi, adında soyadında İ harfi olan bir kişi şu an bir dumanın içinde. Ama eğer, bunu özellikle söylüyorum, sabırlı olursa, dirayetli olursa, yani burada tabii inanan var, inanmayan var, yani öyle diyorlar da eğer Yaradan'a bir teslimiyetle dua eder, sığınırsa zaten yolu açık. Yani burada bu sise gerek yok. Enseyi karartmaya gerek yok arkadaşım. Kendini bu karanlığa sokma boşu boşuna. Çok güzel bir uçak var. O kadar temiz bir haber duyulacak ki, o kadar güzel bir haber alınacak ki şu fala denk gelen şunu bilsin. Tertemiz bir haber, ardından sıralı sıralı altı ay yedi ay boyunca olumlu şeyler yaşayacak. Önce temiz bir haber alacak, bir işaret gelecek, ardından da tertemiz haberler, olaylar yaşayacak. Uzak mesafe, ayrı olduğun biri olabilir, uzakta olan biri olabilir. Az önce söylediğim gibi burada artık düşünen var. Yani bugüne kadar keyfini yapan, canını yakan ama keyif süren, hayatına bakan vardıysa şimdi ben ne yaptım, ne hale getirdim, o hak etmedi diyen bir kafa var, tamam mı? Burada e, uzak, ya ayrısın ya uzak şehirlerdesin. Bu kişiden haber alacaksın, alacaksın. Burada üç aşama var ve bu haber sana gelecek. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum ben. Bir görüşme, yani şu an ilişkin devam edebilir. Şu an böyle gelgitli bir dönemde olabilirsin. Çünkü sürekli bir tahterevallide sallanan bir çift çıkmış. Ama bu geçici bir dönem. Yani bir taraf gergin olabilir, bir taraf kendini kötü hissedebilir. Ama bu seninle alakalı bir durum değil. Bunu bil, sabırlı ol, sakin ol. Tabii kendinden ödün ver demiyorum. Kendini ezdir, kendini ayak altına at demiyorum. Sana saygısızlık edene zaten yol, yön, hayatında yer belirleme. Ama eğer sana saygısızlık etmiyorsa, eğer sana kötü lafı yoksa, sadece bir gün arıyorsa, üç gün aramıyorsa bu insana sabır göstermeni tavsiye ederim. Çünkü burada bir olumsuz enerji üzerinde ve bu enerjiyi üzerinden atacak, bu ilişkide dengeye gelecek. Korkun olmasın, tamam mı? T harfi, adında T harfi olan e, ya da soyadında T harfi olan birileri kendini çıkmazda hissedebilir. Kendini çıkmazda hissetmene gerek yok.
Ya burada açık bir yol var, biraz da kişilerin elinde. Yani hayat hep günlük güneşlik değil. Biraz zorluk olacak, biraz mücadele olacak. Biraz da ayağa kalkıp dimdik durup mücadele etmek gerek. Ve burada T harfindeki kişilerin adınızda soyadınızdadır bilemem. Öyle biraz dirayetle ayağa kalkmanız gerekecek açıkçası. Hadi dileğini tut bakalım. Bu kapı açılacak. Bu kapı muradın, dileğin, arzun her neyse bu kapı açılacak. Artık bir şeyler değişiyor da kader çarkı gibi düşün. Yani burada senlik bir mevzu yok ya. Burada bu kapı açılacak. Oo. Farkında mısınız? Son iki üç videomda hiç pisletmiyorum örtümü, elimi, kendimi. <laughs> Aferin bana. Şimdi burada iki dileğim var, iki isteğim var. Öncelikle bir e, gülle gibi bir engel görmüşsün. Ya artık olmaz, ya bu iş bitti falan kafasında olduğun bir olay var. Bir haber alacaksın. Bir çarpı, yani bir engel, bir ayrılık, bir kopuş, bir bitiş sanki tekrar bir muhabbetle, bir geri dönüşle sonuçlanacak. Bakın ben bunun zamanını, vaktini bilemem. Ama bugündür ama yarındır. Burada bir dileğin, bir mevzun, bir kişiye dair olayın gerçekleşecek. Bir dileğin daha var. Bir kartal kafası düşün. Bunun zamanı var. Bu ağır ağır oluyor. Ama bu güçle alakalı bir şey. Burada sabır, dua, güç, e, pes etmemek. Ya burada az önce ne dedim? Bir kapı açılacak. Bu dediğimi hafife almayın. Sabırlı olun, bu kapı açılacak. Bir kartal, yani burada bir güç, bir başarı, güzel bir durum var. Biraz zamanı var ama. Tamam mı? Şöyle yapayım. Dil var, dil. O kadar çok konuşan var ki etrafınızda. Siz de bunlara yani kulaklarınızı tıkayın. Çünkü çok boş konuşan insan var. Özellikle bir gün, bir saat, bir vakit içerisinde saçma sapan bir insandan telefon haberi alacaksın. Ee, hoşça kal. Görüşürüz.